10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 21. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 21. Toprak Tipleri 1. Yönerge, aşağıda verilen bilgilerden yararlanarak soruları yanıtlayınız. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde pek çok toprak tipine rastlanmaktadır. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de görülen başlıca toprak tipleri oluşumlarına göre 3 gruba ayrılarak verilmiştir. Coğrafya öğretmeni Semih Bey meslektaşları ile birlikte bir araştırma projesi kapsamında Anadolu'nun çeşitli bölgelerindeki toprakları incelemektedir. Çalışma grubu, inceleme yaptığı bir bölgede sadece azonal toprak çeşitleri bulunduğunu tespit etmiştir. 1. Semih Bey, araştırma sırasında karşılaştığı bir toprağın tipini tespit etmeye çalışmaktadır. Bu toprağın hangi tiplerde olabileceğini A kümesiyle ifade ediniz. Cevap: A. Alüvyal topraklar, kolüvyal topraklar, litosoller, Regosoller, morenler. A. İkinci Semih Bey'in karşılaştığı toprak tipinin A kümesinin elemanı olma ihtimali nedir? Cevap: İncelediği toprağın A kümesinin elemanı olma olasılığı 1'dir. Üçüncü Semih Bey'in karşılaştığı toprak tipinin zonal toprak olma ihtimali nedir? Cevap: İncelediği toprağın zonal toprak olma olasılığı 0'dır. Semih Bey'in karşılaştığı toprağın hangi tipte olabileceği, oluşturduğunuz A kümesi ile ifade edilebilir. Burada A kümesi örnek uzaydır ve Semih Bey'in karşılaştığı toprağın azonal toprak olma durumuna kesin olay denir. Karşılaşılan toprağın zonal ya da intrazonal olma durumu ise boş küme ile ifade edilir ve bu duruma imkansız olay denir. Bu bilgilerden hareketle kesin olay ve imkansız olay kavramlarını tanımlayınız. Cevap: Kesin olay, bir deney sonucunda gerçekleşmesi mümkün olan tüm durumların kümesine kesin olay denir. İmkansız olay, bir deney sonucunda gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara imkansız olay denir. 10. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 21 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.